Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, yavaş yavaş toplanıyoruz yine. Geçen haftalarda tanışamadığım ve aramıza yeni katılan kişiler için ben tekrar kendimi tanıtayım istiyorum. İsmim Bahar Çamlıdere Aslan, İstanbul Moda Akademisi İnsan Kaynakları ve Kalite Yöneticisiyim. Aynı zamanda mezun yerleştirmeleri ve sektör ilişkilerle de ilgileniyorum. Ee, o yüzden sektöre dair, mezun yerleştirmelerine dair, ben İ M A'dan mezun olunca ne şekilde olacak hayatım, bütün bunlara dair sorularınızı sorabilirsiniz. E, bugünkü konuğum aslında e, Aytim Tekstil'in Grup İ K Müdürü Savaş Çelik. Az sonra kendisi bizimle olacak. E, çok keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Biraz güncel durumlardan bahsedeceğiz. Pandemi süreciyle değişen çalışma hayatı ve özellikle işe alım süreçlerinden konuşuyor olacağız. E, bu arada e, daha öncesinde sorularınızı alıyoruz biliyorsunuz. E, bu sorularda genelde bizim eğitimlerimizle ilgili bir takım sorular sormuşsunuz. Eğitimlerimize dair bütün güncel bilgileri internet sitemizden ve sosyal medyamızdan, e, web sitemizden edinebilirsiniz. Bu arada e, gene eğitimlerle ilgili sorularınız olursa aşağıda sorduğunuz takdirde ilgili arkadaşlarım sizlere yardımcı olacak. Evet, yavaş yavaş toparlanıyoruz. Harika. Var mıdır sorunuz bu arada Savaş Bey gelene kadar, özellikle bana dediğim gibi mezun süreçlerine dair, İ M A'dan mezun olunca ne noktada olacağız? Varsa lütfen sorun. Bu arada onları da cevaplıyor olalım. Dediğim gibi eğitimlerle ilgili soruları zaten arkadaşlarım cevaplıyor olacak sizler için. Evet. Bayağı bir kalabalığız bugün. Harika. Savaş Bey'i de bekliyoruz. Kendisi de az sonra katılacak. Evet. İyice güzel güzel toplanıyoruz. Harikasınız. Merhaba. Hoş geldiniz. Bol bol el sallamalar. Harika. Dediğim gibi sektöre dair aklınıza gelebilecek her şeyi sorabilirsiniz. Evet. Şimdi Savaş Bey'i alıyoruz.
Evet, merhabalar.
Hoş geldiniz Savaş Bey. <laughs>
Hoş bulduk. Beklettim biraz değil mi?
Yok, hiç önemli değil. Malum İstanbul trafiği, Savaş Bey'i biraz koştur koştur e, getirtmiş olduk.
Tamam. Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizlerle bugün birlikteyiz, daha da iyiyiz. Size sorularımız olacak.
Güzel.
Yeni döneme dair e, gidişatla ilgili biraz bize güncel bilgiler vermenizi rica edeceğiz ama öncelikle ben tabii sizi tanıttım.
Umarım. Umarım.
Aytim Tekstil e, ismini de belirttim. Ancak tanımayanlar için isterseniz öncelikle biraz Aytim Tekstil'den bahsedelim. Siz nasıl bir firmasınız?
Tamam.
Hangi markalara tasarım yapıyorsunuz ya da üretim yapıyorsunuz? Biraz onlardan bahsedersek arkadaşlar da bu anlamda bilgilenmiş olur.
Tabii, tabii, tabii. Seve seve. Ee, şimdi Aytim Tekstil'den bahsedelim o zaman. Aytim Tekstil bir ihracatçı firma. Yaklaşık bin kişiye istihdam, istihdam sağlıyor. Ee, şöyle başlıyor süreç. Aslında doksan beş yılında kuruluyor. Almanya pazarı hedef olarak kuruluyor. Ve şu anda ana pazar Almanya olmak üzere Stitman Cecil bu gruplara çalışıyor. Aynı zamanda Inditex, Massimo Dutti bu markalarla da işbirliği var. Tasarımları olsun, üretimleri olsun. Bu süreçte böyle bir fayda sağlıyor. Hem Türkiye'ye hem yurt dışındaki markalara. Ee, grubun tabii farklı yatırımları da var.
Süper, harika.
Ee, aynı zamanda gıda tarafında yatırımları var. İşte kivi ihracatı, aynı zamanda e, evet, o zaman o tarafı da anlatalım.
O tarafını ben de bilmiyordum.
Sonrasında tekrar moda üzerine konuşalım.
Süper.
E, grubun tabii ki e, Antre Gurme adında bir e, şarküteri, aslında biraz daha nasıl anlatayım size, gurme olarak nitelendirilen bir e, peynir, süt ve süt ürünlerine ağırlıklı olarak yatırdığı bir markalaşma süreci var. E, şu anda o da bir yatırım olarak devam ediyor. E, aynı zamanda tabii ki herkesin bildiği üzere Les Benjamins'in Aytim'in doğurduğu, Bünyamin Aydın'ın e, öncülük ettiği ve liderlik ettiği bir marka var. Les Benjamins şu anda dünya çapında çokça biliniyor.
Evet.
E, çok büyük başarıları imza atıyor. E, Aytim, Aytim'e gelirsek tekrardan, Aytim'in e, İstanbul'da ana hatlarıyla model yaptığı bir e, aslında normal bir şirket ölçüsü, ölçeğinde, normal bir üretim şirketi ölçeğinde model yaptığı bir modelhanesi var. Yaklaşık yüz kişiyi barındırıyor modelhane.
Sadece modelhane grubu.
Evet. Yani oradan tahmin edersiniz ki çokça fazla böyle modeller yapılıyor, tasarımlar vesaire o süreçlerde e, çokça başarılı. Hem tasarım olarak hem de yeni model sürecinde.
Süper. Tasarım departmanınız kaç kişi Savaş Bey?
Tas- tasarım departmanımız yaklaşık on iki kişi kadar şu anda.
Aytim'de? Hı hı.
E, tabii ki biz bunları line line ayırdık. İşte e, Cecil Stitman grubuna bakan ayrı şeyler arkadaşlar var. İşte aynı zamanda e, Massimo grubuna bakan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bir de tabii ki arka pl-, arka planda onlarla birlikte eş zamanlı çalışan grafik departmanımız var. Grafik tasarımı aynı şekilde. Totalde grafik tasarımı da katarsak işin içerisine yaklaşık bir, e, yirmi kişi kadar var.
Gayet güzel, gayet kalabalık bir departman.
Evet. Evet, evet, evet. Bu şekilde. E, Bartın'da bir fabrikamız var.
Hı hı.
E, yaklaşık e, bir yedi yüz kişi orada istihdam ediyoruz. Seri üretim aslında orada yapılıyor. İstanbul'da çok böyle model ve geliştirme, ürün geliştirme süreçlerinde bulunuyor. E, seri üretimimiz Bartın'da diyebiliriz şu anda.
Hı hı. Evet, Özlem Bulut yazmış, eleman lazımsa gelebilirim hemen diye.
<laughs> Tabii sona doğru onları da konuşacağız.
<laughs> Aynen öyle. İsterseniz biraz evet işe alım süreçlerini siz, sizden biraz bahsedelim. Siz e, Aytim Tekstil Grup İ K Müdürü olarak şu anda görev alıyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla seçme ve yerleştirme işlemleri bizzat sizin elinizden e, geçiyor diye tahmin ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, Özlem gibi özellikle Aytim Tekstil'e girmek isteyen kişilerin seçim e, süreçleri nasıl ilerliyor Aytim Tekstil'de?
Yani tabii biz aslında siz de biliyorsunuz ki yeni mezun arkadaşlara e, çokça fırsat tanıyoruz. Bizim için önemli onlar. Çünkü e, yeni mezun demek aslında e, ülkenin de geleceği demek. Yani tekstil sektöründe geleceği demek. Siz o konuda çokça iyi işler yapıyorsunuz. Çok takip ediyorum sizi zaten. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
E, yani o yeni mezun programlarınız vesaire tamamen bir tasarımcı kimliğinde çıkıyor sizden çıkan arkadaşlar. Ben zaten hani sizinle tanıştığımızda orada çok memnun olmuştum. Yani cidden güzel, yetenekli arkadaşlar var. E, bizdeki süreç şu şekilde ilerliyor. Biz tabii ki bu pandemi sürecinde e, kriz ve fırsat olayı biliyorsunuz siz de. Biz o konuda e, çokça e, hızlı ilerledik. Çabuk önlem alınması gerekiyordu zaten. Hiç kimsenin bilmediği bir süreçti bu pandemi süreci.
Hı hı. Hepimizin öyle maalesef.
Evet.
<laughs>
Kimsenin daha önce e, deneyimlemediği, dolayısıyla onunla ilgili biz e, çokça durmadık.
Yaşamadı.
Durduk aslında. Arada tabii ki e, şey yaptık, bir mola verdik, bir es verdik ama o süreçte de aslında sürekli business development yapılıyordu. Yani bir iş geliştirme süreci oluyordu.
Hı hı.
E, onunla birlikte tabii ki e, biz hiç kimseyi mağdur etmeden bu süreci artık atlattık diyelim. Umarım e,
Geçmişler olsun hepimize inşallah.
olmuştur. E, bu süreçte bu şekilde ilerledik. Şimdi eleman alım sürecine gelirsek şöyle, tabii ki bizim için önemli noktalardan bir tanesi e, davranışı, yani davranıştan kastım attitude dediğimiz işte ta, hali, tavrı, işte duruşu bizim için çok önemli. Tabii ki
Biraz da tasarımcının o D N A'sının uyumu da önemli değil mi? Tekstil firmaları için. Yani dediğiniz gibi hem o tavır e, ve davranış şekli ama biraz da o gustosu ve manner'ı da
kesinlikle. Evet, kesinlikle öyle yani. Ee, yani yaptığı işi cidden e, göstermesi, göstermesinden kastım cidden hani e, moda moda işi yapıyoruz. Biz cidden böyle hani onu bize yansıtması da gerekiyor. Prezente çok önemli biliyorsunuz, siz en iyi siz biliyorsunuz.
kesinlikle. <laughs>
Evet. E, o süreçlerde de böyle e, daha çok e, biliyorsunuz ilk önce ilk görüşmelerimiz oluyor ki adayları tanıyoruz. Onlar anlatıyorlar, biz soruyoruz ne yapmak istiyorlar.
Biraz evet böyle süreç süreç anlatabilir miyiz acaba?
Tabii.
Özellikle size başvurmak isteyen dediğim gibi tasarım e, mezunu adaylarımız, arkadaşlarımız için. İlk geldiler, size başvurdular, bir ilan çıktınız belki ya da hani bizzat mı başvurmaları gerekiyor?
Evet. Hı hı.
Nasıl süreçlerden geçiyorlar?
Evet, biz şöyle aslında biz ilk başta bir görüşmeyi yaptığımızda daha biraz basic ilerliyoruz. İlk görüşmede tabii tanıyoruz, ediyoruz, sorular soruyoruz. İşte e, onlar bize anlatıyorlar, ne yapmak istediklerini anlatıyorlar. Buradaki bizim önemli kıldığımız noktalardan bir tanesi e, bir sonraki aşama, biz aşamalı yapıyoruz. İki aşamalı, bazen üç aşamalıya kadar gidiyor. E, o daha farklı prosesleri de anlatacağım size. E, ilk görüşmede e, biraz daha kişiyi tanımak amaçlı yapıyoruz. E, ikinci görüşmede ise biz bir mood board yolluyoruz arkadaşlar. Evet, evet, ödev yolluyoruz.
Ödev.
Lütfen bunu bize tasarla diyoruz. E, neyse bir, bir hafta bir zaman veriyoruz kendisine. Bazen iki hafta oluyor.
Hı hı.
Değişiyor yani. Oradaki mood board'daki e, verilen işin durumuna göre değişiyor. E, ondan sonra mood board'unu hazırlıyor. Biz tekrardan bir görüşmeye davet ediyoruz kendisine. E, ve onu bize sunmasını istiyoruz aslında bakıldığında. Çünkü onu bize sunarken de anlatması gerekiyor. Biz karşıya geçirebilmemiz için e, onu cidden hani anlayıp da hikayeyi de katıp yapması gerekiyor.
Tabii.
Dolayısıyla e, ikinci görüşmemiz de bu şekilde oluyor. E, ikinci görüşmeden sonra devam edeceğimiz adaylarla üçüncü görüşmede bir assessment center oluyor. O assessment center'da da işte sizlerin de bildiği üzere e, tamamen hani kişinin işte e, karakteristik yönlerindeki e, artıları eksileri görmek adına e, bir süreçte var oluyoruz. Üçüncü görüşmenin sonunda da mezun olan arkadaşlarımız da lütfen hadi gel başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Buyurun gelin bünyemize. Harikasınız, süper.
Evet.
Tabii e, tasarımcı aslında e, seçip yerleştirmek, yani işe alım noktasında tasarımcı işe almak hakikaten birçok süreci de beraberinde getiriyor. Şimdi kurumsalda tabii bu kadar detay olmayabiliyor ama dediğiniz gibi özellikle o tasarımcının gustosunun ve D N A'sının firmayla uyuşması için böyle bir çalışma genelde e, yapılıyor ve yaptırılmak durumunda bana da sorarsanız.
Kesinlikle öyle yani çünkü e, tabii ki biz özgün tasarım vesaire diyoruz, bunlar önemli ama e, ihracatçı şirketlerden örnek verelim.
Hı hı.
İhracatçı şirketler e, var olan müşterilerine yönelik bir şeyler yaptırması beklendiği için e, cidden o mood board'u da anlayıp ona göre tasarlaması gerekiyor. Yani aslında e, hikayeyi, hikaye derler ya, story derler ya işte e, o başlangıç ve bitiş aşamasındaki sürece. Onu anlaması gerekiyor. Dolayısıyla e, bunların yapılması bence de sizin de söylediğiniz gibi e, olması gereken noktalardan bir tanesi.
Süper, harika. Ee, biz tabii sizinle aslında geçen yıl tanıştık. Ee, İMA Sektör Buluşmaları kapsamında.
Evet. Evet.
Sizler bizleri çok güzel ağırladınız orada. İnanılmaz bir ekip vardı. Bütün tasarım ekibi bir araya gelmişti. Ee, sevgili Sevda Hanım da oradaydı.
Evet.
Ee, kendinizi anlattınız. Ee, gene bu giriş, işe giriş süreçleri ve mezuniyet sonrasındaki süreçleri, sektöre dair güncel bilgiler verdiniz mezunlarımıza.
Hı hı.
Biz bu arada İMA olarak her yıl tasarım mezunlarımızı İMA Sektör Buluşmaları adı altında firmalarla buluşturuyoruz. Firmaların tasarım e, merkezleri direktörleri ve İ K direktörleriyle buluşturuyoruz. Burada çeşitli işe alımlar oluyor, staj imkanları doğabiliyor, farklı projeler doğabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim çok önem verdiğimiz aktivitelerden biri ve sizinle de aslında dediğim gibi orada bizi çok güzel ağırlamıştınız.
Evet.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
E, Ve o sektör buluşmaları esnasında biz bayağı öğrencilerimizle birlikte bir tam gün sizde kalarak mülakatlara girdiler sırayla.
Evet.
Bu bahsettiğiniz süreçlere dahil oldular.
Evet. Evet.
E, ve iki arkadaşımız e, hemen herhalde bir iki hafta sonra e, bünyenize katıldılar.
Evet.
Bunlardan biri Senem Kula. Önümüzdeki hafta Senem'le birlikte olacağız.
Öyle mi?
E, biraz evet <laughs> sizin dedikodunuzu yapacağız. <laughs>
Çok zorladılar falan diyormuş.
Belki de bilemiyorum şu anda ne diyeceğini hiç e, kestiremiyorum. E, haftayı onunla birlikte olacağız. Dolayısıyla Senem e, I T gruba girdi. E, Avişan İranlı e, gene mezun arkadaşımız, mezun öğrencimiz.
Evet. Evet.
E, o da Le Benjamin tarafına girdi.
Evet. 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 Evet.
E, sizin gözlemleriniz doğrultusunda e, İMA mezunlarının öne çıkan tarafları var mıydı? E, neler söylersiniz onların çalışma e, süreçleri boyunca gözlemleriniz doğrultusunda? Bir fark yarattılar mı?
Ya bir kere Hı hı.
Çok pardon. Sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor.
Heh, süper. Ee, şimdi şöyle bir durum. Ee, bizim aslında şunu çok e, fark edebiliyorsunuz. Ee, ilk başta ilk başta e, iyi bir eğitim aldıkları çok belli oluyor. Yani sizden o yüzden hani e, bu bir övgü olarak algılamayın lütfen. Biz hani başka evet, e, bu başka arkadaşlar ediyoruz vesaire.
Gerçekleri konuşuyoruz. <laughs> Konuşuyoruz.
E, başka yani eğitim aldığını görmüş oluyorsunuz. Cidden hani aslında tasarımcının ki tasarımcının eğitimi sadece çizmek değil, e, onu özgün kılmak da aynı zamanda. Yoksa çizmek tabii ki el yeteneğiniz varsa çizersiniz. Ama tasarımcı olduğu zaman özgün düşünmesi gerekiyor. Bu önemli. Onu çok güzel empoze ediyorsunuz mesela. Ben orada tebrik ederim sizi.
Süper, çok teşekkür ederiz. Biraz aslında yaratmaya çalıştığımız şey tam da bugün sizden duyduklarımız e, şeyler.
Evet. Evet, evet, evet. Ben teşekkür ederim. Sonuçta siz sektöre böyle bir fayda sağlıyorsunuz. Ee, bir kere eğitim, yani cidden böyle eğitim alındığı, işte orada e, bir şeyler katıldığı o insanlar çok belli oluyor. Hem konuşurken hem baktığımızda e, çizimlerini olsun, çizimlerin hikayelerini olsun. Ben tabii isim vermeyeceğim. E, etkilenmiştim bu arada. Çok etkilenmiştim.
Bayağı etkilendiğiniz mezunumuz olmuştu. Sadece iki arkadaşımız bünyenize dahil oldu ama bayağı bir tam gün hepsini dinlediniz.
Evet, evet. Evet, o katılanlardan bir tanesi de çok etkilenmiştim diyeyim o zaman. Evet, çok çok güzel çizimler e, vardı açıkçası. E, cidden hikayesi olan çizimlerdi. E, bunu çok güzel e, kişilere anlatmışsınız, öğretmişsiniz diyeyim aslında. Ben şunu anlıyorum ki hem teknik olarak hem de e, o bakış açısı olarak güzel eğitimler veriyorsunuz ki bize bunu yansıtıyorlar. E, benim için ön plan, ön, ön plana çıkan şeylerden bir tanesi ise buydu.
Süper, harikasınız.
Donduk mu?
Var mıydı peki eksikleri? Belki geliştirilmesi gereken yönleri gene size göre sizin gözlemleriniz doğrultusunda mutlaka vardır.
Bahar'ın <laughs> sesin.
Sesim geliyor mu? Bağlantıyla ilgili bir problemimiz mi var? İsterseniz Savaş Bey çıkın, tekrar biz sizi alalım. Evet, bağlantıyla ilgili bir problemimiz var. Savaş Bey'i çıkaralım, tekrar dahil edelim. Evet. Özlem Bulut, İ M A'da eğitim almak istiyorum. Bu yüzden bu fırsatı bana lütfen verin. <laughs> Harika. Evet. Tekrar Savaş Bey'e bağlanalım.
Evet, şimdi tekrar hoş geldiniz.
Geri mi? <laughs>
<laughs> Bağlantıyla ilgili evet zaman zaman bu problemleri yaşıyoruz maalesef.
Evet.
Dijital çağın e, artık handikapları bizim için. <laughs>
Yani evet, olacak şeyler bunlar, yapacak bir şey yok. Ama artık bundan sonra dijitalleşiyoruz biliyorsunuz.
Aynen, hepimiz.
O konuya da geleceğiz sonra.
Evet, biraz ondan da bahsedelim mi? I T M'de neler oluyor bu pandemi sürecinden sonra?
Ya, evet.
E, bu sürece nasıl adapte oldu?
Yani Item aslında hiçbir şekilde kopmadı. Yani kopmadı derken şu, yani işini devam ettirdi.
Hı.
Aynı zamanda e, daha farklı yatırımlar yaparak, yani Sevda Hanım e, bu konuda öncüler, evet, e, vizyon, vizyonu olsun, bakış açısı olsun, işte e, cidden ülkenin kalkınmasına bakış açısı olsun, cidden farklı farklı e, şeyler, yatırımlar yapıyor.
Çok vizyoner.
E, bu süreçte Sevda Hanım bu maske vesaire sürecinde ben de varım dedi <laughs> Sevda Hanım. Evet. E, Erzurum'a bir maske fabrikası kurulumu gerçekleştirdi.
Süper.
Oranın yatırımı
Sadece maske üretimi yapılıyor orada. Sıfırdan yapılan bir fabrika.
şöyle, e, sıfırdan yapılan bir fabrika. Evet. E, oradaki süreçte maske bir alan aslında. Orayı tamamen yeni bir projelendirdiler. İşte el değmemiş bir şekilde steril odalar vesaire kuruluyor. Üretim bantları oradan ilerliyor.
Süper.
E, aynı zamanda tabii ki tekstil tarafı da var. Yani iki bölüm gibi düşünün. E, ama hiç birbirine dokunmayan, birbirini görmeyen bir alan aslında böyle.
Hmm.
E, tekstil sürecinde, yani giyim, garment dediğimiz üretim süreci de o şekilde oradan ilerliyor.
İlerliyor. Sizin için hiçbir e, ara olmadı pandemi süreci. <laughs> Çalışmaya full devam.
Evet, evet, evet. Evet. Zaten insan kaynakları olarak bu süreçte en aktif olanlar bizlerdik bakıldı.
Evet.
Ee, onun da verdiği etkiyle birlikte şirket olarak komple hadi gidiyoruz. Devam
<laughs>
oldu.
Harika.
Ee, çok şükür güzel bir şekilde atlattık. Ee, çünkü cidden tecrübesiz, deneyimsiz bir süreçti. Kimsenin yapmadığı daha önce.
Öyle.
Ama tabii ki mantıklı hareket edince, adımlar yere basılınca e, güzelce ilerlendi.
Süper. E, son olarak e, özellikle e, bir İ K'cı olarak belki tasarım mezunu arkadaşlarımıza tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Ne demek istersiniz? Sonrasında sizin de eklemek istediklerinizi konuşalım istiyorum çünkü bir taraftan.
Evet, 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 tabii ki. Yani şöyle, benim tasarımcı arkadaşlara e, en büyük önerim ne olur derseniz, E, bir kere özgün olmaları, yani cidden düşünmeleri, aslında kurguyu yapabilmeleri aslında, yani kutunun dışına çıkmak aslında, kutunun dışına çıkarak düşünmek.
Evet.
Bu tasarımcı cidden benim açımdan, ben benim yaklaşık on iki yıllık e, insan kaynakları deneyimimin on iki yılı da e, tekstil sektörüne geçti. Dolayısıyla çokça arkadaşımız var, tanıdık, ettik. Hep bu süreçte birileriyle tanışıp, birileriyle görüşüp, işte farklı farklı alanlarda konuşup e, ettiğimiz için oradan aldığım deneyimlerle ben bunu söylüyorum. E, tasarım, ben mesela bir tasarımcı işe alırken cidden öyle düşünün. E, cidden özgün olmasına bakarım. Özgünden kastım yeni bir şeyler üretmesi, farklı bir bakış açısı. E, diğer noktalardan bir tanesi de tabii ki e, cidden e, yansıtması gerekiyor. İşte davranışı, tarzı, duruşu ona e, uyması gerekiyor. Bunlar çok önemli benim için. Benim için derken yani bir insan kaynakları bakış açısından söylüyorum.
Hı hı.
E, örnek veriyorum. İşte siz bir e, finans müdürü aldığınızda ya da muhasebe müdürü aldığınızda cidden onun güvenilir olmasını istersiniz. Yani cidden böyle şey olmasını istersiniz. Benim için de tasarımcı e, cidden işte yeni bir şeyler üreteyim, bir e, fikir makinesi olayım ve bunu e, farklı farklı e, çizimlerimde kullanıp bambaşka durumlar, bambaşka süreçlerde var olayım demesidir benim için.
Süper, harika. Le Benjamin'de zaten görüyoruz aslında bunun e, biraz çıktılarını.
Evet.
O özgünlük, o tasarım.
Evet. Bünyamin Bünyamin Aydın, Bünyamin Bey bu konuda işte e, cidden fark yaratıyor. İşte cidden e, şeye yani kutu dışına çıkmış bir marka aslında. Cidden olarak kutu dışına çıkmış bir marka.
Evet.
Türkiye'den böyle işler ben daha da çok beklerim açıkçası. E, buna e, öncülük yapan da işte e, var birkaç tabii ki marka bizimle birlikte. Umarım daha da yenileri ve güzelleri de çıkar.
İnşallah. Türkiye'nin belki de ihtiyacı olan biraz daha dediğiniz gibi o özgün tasarımlar. E, Yeliz Kocadağ sormuş, işe başvuruları hangi platform üzerinden alıyorsunuz?
Evet. Evet, biz e, onları şu anda kariyer nokta net'le çalışıyoruz ve aynı zamanda LinkedIn'den de takip edebilirsiniz bizi.
Hı hı.
Bu iki her iki alanda da aktif olarak kullanıyoruz.
Süper, harika. Ee, Savaş Bey, benim aslında sorularım bu kadar. Ee, sizin eklemek istediğiniz, bu sürece dair, e, çalışma koşullarına dair konuşmak istediğiniz, e, yorum yapmak istediğiniz e, konular varsa memnuniyetle dinlemek isteriz.
Yani aslında tabii şöyle birkaç böyle birkaç konuda konuşabiliriz onlarla ilgili de.
Seviniriz, aynen.
Ee, yani çalışma ortamları çok değişti. Yani bundan sonraki süreçte e, neler bekliyor bizi çokça bilmiyoruz. E, yirmi birinci yüzyıl bambaşka sıkıntılarla çıktı biliyorsunuz karşımıza. İşte teknolojinin gelişimi, işte şimdi pandeminin e, bir, bir şekilde bizim ona alışmamız, öyle bir süreç. Değişim oldu ama değişim hiç bu kadar hızlı olmadı.
Olmamıştı. <laughs>
Evet. Değişim oldu ama değişim hiç bu kadar hızlı olmamıştı. Biz onu gördük. Orada nasıl aksiyon alabiliyoruz onları gördük. Ee, yani şöyle düşünün. Ee, bundan bir yirmi beş sene önceye giderseniz işte ofisiniz vardı. İşte önünüzde kalem, kağıdınız, not defteriniz vesaire, işte e, telefonunuz vardı vesaire. Evet.
Hatta ben şeyi bile hatırlıyorum. İnternet yoktu.
Evet.
Bayağı evrak yazardık. Yan tarafa verilirdi.
Bakar mısınız? Disketler var. Disketleri işte takıp kaydedip başka bir bilgisayara götürürdük.
Tabii tabii.
Böyle şey götürürdük.
<laughs> Yaşımız çıkıyor, yapmayın Savaş Bey.
Ben hatırlıyorum da.
<laughs>
Evet, evet, böyle şeyler vardı.
Evet.
Ee, yani onu şu anda bambaşka bir duruma getirdik. O zamanlar işte e, bilgisayar bile olmadığı zamanlar vardı. Şimdi bilgisayar var, ofis yok. Bir sonraki aşamada e, ofiste değilsiniz. Mesela şu anda herkes home office çalışıyor vesaire. Çok başka evriliyor süreç.
Tabii.
Bir sonraki aşama nasıl olacak? Daha robotik mi olacak vesaire. Böyle şeyler de e, komplolar arasında var ama tabii ki e, o kadar olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah hepimiz işimizde gücümüzde <laughs> masamızın başında <laughs> olmak ümidiyle, sağlıkla, e, sıhhatle inşallah.
<laughs> Evet, evet. İnşallah, inşallah. Yani göreceğiz. Umarım da bu badireler hani şu anda böyle işte yavaşlıyor vesaire. Bu yavaşlama eğilimiyle de eğilip böyle biter gider diye umut ediyoruz.
Aynen. Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Her şey için misafir oldunuz, zaman ayırdınız bize.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, tabii biz bu arada sektörle ilişkimizi hiç koparmıyoruz. Dolayısıyla çok farklı <laughs> platformlarda tekrar buluşabilmek üzere. Ee, verdiğiniz bilgiler için de, değerli bilgiler için de çok çok e, teşekkür ediyoruz.
Tabii ki.
E, bu arada e, evet, e, bazı sorular var. Bir yandan da onları okuyorum. Yavaş yavaş çünkü bu konularla ilgili sorular da gelmeye başladı. Bir arkadaşımız e, tasarımcının ticari olmasından çok özgünlüğüyle mi ilgileniyorsunuz diye sormuş. Bir taraftan cevaplamıştınız zaten.
Hı hı.
Hangi tasarım programlarını kullanıyorsunuz gibi bir sorumuz var. Aşağıda yine.
Evet. Hemen bakalım. Şuradan ben de bakayım aynı zamanda. Ee, e, yani şöyle tabii ki e, bu Ar-Ge yaptıkları farklı farklı şeyler siz de biliyorsunuz. İşte
Birçok dijital program var.
dijital program var. Benim hatırladığım işte Illustrator var. Ee, sonra bakın beklemediğim yerden
Photoshop. <laughs>
Evet. Photoshop.
Beklenmedik yerden soru geldi. Bütün Adobe, Adobe fotoğraf, Adobe programlarını zaten kullanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Ee, bununla birlikte tabii biz biraz daha işin eğitim tarafında olduğumuz için e, daha yeni yeni dijital uygulamalara bir tık daha hakimiz. Yani e, bilgi anlamında. Onların bir kısmı da bu arada İ M A'ya gelecek. Vidya gibi, Chloe gibi e, bir takım e, dijital ortamda kalıp çıkarma ve modelleme, tasarım yapma programları.
Hı hı.
Onların eğitimlerini de biz sektöre veriyor olacağız ve ilgili kişilere, aynı zamanda öğrencilerimize de veriyor olacağız.
Hı hı.
E, dolayısıyla o platformlarda da zaten görüşüyor olacağız. Dediğiniz gibi çok hızlı bir dönem hepimiz için. E, dijital sürece alışma dönemi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki günler neler gösterecek bilemiyoruz ama hepimiz için her şeyin en iyi şekilde olması dileğiyle. Evet, Savaş Bey yine koptu. Ben Savaş Bey'e buradan, biz duyuyor musunuz?
Gittim mi ben yine?
Heh, gene koptunuz aynı. <laughs> ee, tamamdır zannediyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz Savaş Bey'e verdiği bilgiler ve ayırdığı zaman, kıymetli zamanı için. Ee, ben Savaş hem benim üzerimden de sorabilirsiniz. Evet, Savaş Bey ayrıldı. Ee, dediğim gibi bir şekilde zaten İ M A'da bütün sorularınıza cevap verebilecek kadroda arkadaşlarımız mevcut. Ee, çok çok teşekkürler her şey için. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.